İyi akşamlar, merhaba. Geç de olsa arkadaşlarıma güzel bir kahve kolektifi. Bakalım neler var. Bomba bir kolektif olsun lütfen. Ee, güzel enerji gönderin ya. Pozitif olun arkadaşlar ya. Üç yolun ayrımına gelmiş bir konu. Yani bir buradan, bir buradan, bir de ortadan bir yol. Üç nokta yol bir araya gelerek, sert rüzgarlar eserek bir konu olumluya bağlanma çabası içerisinde diyor. Ama bu konuyla ilgili sen o kadar çok acı, o kadar çok gözyaşı dökmüşsün ki yani nereye gideceğim, nereden geleceğini, bu konuyu nasıl çözeceğim konusunda hep kafa meşguliyetlerle dolmuş. Ne kadar uğraşsan da sen bu konuyu bir noktaya getirip çözememişsin. Çözememe nedenin ise senin geçmişe bağlı karmaların. Yani geçmişte yaşadıklarına odaklanarak o haksızlık etti, o onu etti, bu bunu etti, o şöyle etti. Ben arkaya adım atmadım, öne adım attım, o çekti, bu sündürdü. Bunlardan dolayı sen hayatta bir sorunu çözüp de taşın başına çıkamazsın. Kendini yargılama sevgili arkadaşım. Sürekli kafanda kendi sorunlarınla kendini yargılayarak kendini dibe çekiyorsun. Bir nevi ne yapıyorum biliyor musun? Ee, tav neydi lan o? Deve kuşu. Deve kuşu toprağa gömüyor. Gövde dışarıda kalıyor. Sen de toprağa kafayı gömüyor. E gövde açıkta. Kral cıplak, ne edeceğiz kralı? Önce o kralı bir giydir. Sonra yol al. Sıkıntın bu. Bunları bir aşman gerekiyor. Bak, senin ailevi sorunların, kendinle ilgili sorunların boyunu aşmış. Onları poşetleyip bir kenara koyuyorsun. Bir de aklında bir insan var. Ona yol alıyorsun. Bak sevgili arkadaşım. Senin önce aklındaki insandan daha önemli bir sorunun var. Ne biliyor musun? Bir aile sorunun, iki kendini geliştirme maddi sorunun. Sen aklındaki insanı kendine kurtuluş olarak görerek hareket ediyorsun. O da kafanı ikiye bölüyor. Ne demek istediğimi anladın mı? Yani o senin kurtuluşun değil. Senin kurtuluşun kendi doğrularını kendin görmen. Kendi sorunlarını kendin çözmen. Aklındaki kişi geldi, gitti, aradı, arayacak, engelledi. Öte oldu, beri oldu.
Başka yok, kafanda yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Hele ki bak her burada beni dinleyen tüm arkadaşlarıma hitafen diyorum. Gençlere hitafen de söylüyorum. Benim yaşım elli altı. Şimdiki nesil takmış kendini o, o, o teranelere. Önündeki sorunları görmüyorlar. Sen kendi sorunu aşamıyorsun ki bir de onu ekliyorsun sorunlarına. Yola devam. Eğitimse cacos. Eğitim ayrı bir olay yani burada bak arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Yani birçoğunuz burada öğrenci olarak görüyorum yetişkinlerin haricinde. Onlar da yani okul oluyorsa olur, olmuyorsa çok önemli değil. Yeter ki aklımdaki hıyar önemli olan o diyorsun. Olmuyor ondan, olmuyor. Ondan olmuyor. Para lazım. Burası yemek yiyecek. Gücü lazım. Gelecek lazım. Ayakta durman için. O sana gelecek vermeyecek. O sana sadece seks verecek. Sana gelecek vermeyecek, sana para vermeyecek, sana hayat vermeyecek. İster dinlersin sevgili arkadaşlarım, istersen dinlemezsin. O da senin sorunun. Ben burada çıkanı söylemekle mükellefim. Ve ailevi probleminde de en çok da anne olan figüründe bir kadın var burada. O kadın senin hakkında çok düşünüyor. Bunun sonu nereye gider? Bunun böyle yolu nereye gider diye kafasına çok takıyor, çok üzülüyor. Çünkü senin bazı sorumsuz hallerin aileni çok üzüyor. Oho, bakın burada nasıl tabir edilir, nasıl anlatırım ben bunu bamlamadan? Şimdi burada, burada bir üçlü ilişki var, tamam mı? Sen iki arkadaşsın. Sen iki arkadaşsın. Ortaya da iki çiçek, bir tane böcek var. Böcek geliyor senin çiçeğinden tadıyor. Sen arkanı döndüğün zaman öbür böcek öbür çiçekten de besleniyor. Yani bu ikisinin arasında git gel yapan bir tane böcek var. Hamam böceği. Anladın mı beni? Ve senin bunu ruhun duymuyor. Sen uzun bir vade olmadan bu olayın çıplaklığını öğreneceksin. Çıplaklığını öğrendiğin zaman çok gözyaşı dökeceksin. Ortalığı ve etrafını çok karıştıracaksın. Sen karıştırma. Niye biliyor musun? Kör olduğun, güvenip de o insana sırtını döndüğün için. Sen bir tane yoldan bir haşkeş taşı bul, kafaya vur. Ben bu kadar niye e, iyi niyetliyim, niye bu kadar e, işte şeyim diye. Anladın sen onu. Bu olayı duyduğumda sen çok irkileceksin. Çok e, üzüleceksin. Sana da iyi bir ders olacak bu konu ama bunu da söyleyeyim sana. Ama bir de şöyle bir yanın var. Bak bunu da söyleyeyim sana. Bu konuya çok üzüleceksin ama daha farklı olaylar da yaşamış birisi olarak bu kadar üzülmen de beni şaşırtıyor burada. Çünkü, çünkü bak buna benzer bir versiyonda başka olaylar zaten yaşamışsın. Biraz bağışıklık sisteminin bu konuda güçlü olması lazım senin. Ee, şimdi denenmediğin acıyla sınandığın zaman insan sarsılır. Nasıl örnek vereyim? Ben babam, babam vefat ettiğinde ilk kez bir ölüm yaşadım. Lan ne oluyor lan? Nasıl bir duyguymuş bu dedim. İlk ihaneti yaşadım. Lan ne kötü bir duyguymuş bu dedim. Bu duyguyu hissettim, yaşadım, öğrendim, tattım. O ilkinden sonraki bir, iki, üçler ne yapıyor biliyor musun? Allah aşkına bir hadi yoluna gitsin diyorsun. Neden? Çünkü tecrübe ediniyorsun. Çünkü o acıyla sınanmış oluyorsun. Anladınız mı ne demek istedim? Siz böyle bir sınanmışlık varken ama son bir ayrılık olayında, bu dediğim olayda çok sarsılıp canını çok yakacaksın kendi kendine. Halbuki yemin ederim değmez. Kaideye almaman gerekiyor. Ama sen pilavı sarıp başa götürüyorsun. Pilavı sarıp önüne koyuyorsun. Kendini mutsuz etmek için. E sen bu melankolikten mutluysan niye bana soruyorsun ki? Niye bana soruyorsun? Aklımdaki ne oldu? Aklımdaki ne? Aklımdaki. Sen düzelme çabası içerisinde olsan o pilavı sarıp sarıp o başa geri getirmezsin. O pilavı kaldırır, şuraya koyarsın, koyarsın, hemen önüne bakarsın. Arabayı kullanırken biz dikiz aynasına bakıyoruz değil mi? Yok. Önümüze bakıyoruz. Arada bir dönüp dönüp dikiz aynasına bakıyoruz. Arkadan gelen var mı diye. Ama normalde hep yola bakıyoruz arabayı kullanırken. Arkaya değil. Ne dediğimi iyi anladınız sevgili arkadaşlar. Böyle versiyonlardan bir vazgeçin. Bir mahkeme konusu var. İnek çok büyük bir şekilde çıkmış. İneğin kafası ikiye bölünmüş. Bir mahkemelik konu neyse bu konu temize çıkacak. Şıkkı yok. A'sı B'si yok. Net olarak ineğin kafası bak kopmuş burada. Temize çıkacak. Temiz evrakını alacaksın ve sevineceksin. Bir de çok güzel bir miktar bir nasip var. Ama bu para nasibi. Ama öyle ama böyle bir şekilde vesile olup senin avuçlarının içine bu para girecek sevgili arkadaşım.
Hemen aldım, kabul ettim de, mühürledim de. Çünkü bu para sana girmek zorunda. Bakar mısın paranın güzelliğine? Ve yola çıkmış. Evet. Bugünkü kollektif bu şekilde sevgili arkadaşlar. MERTSULTİ olarak yorumlandı. Aldım, kabul ettim. Uyanlar, mühürleyenlere sirayet etsin. Herkese sirayet etsin. Onlara iki kat etsin. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.